Evet, uydu koruyucu sistemi tanıtma videosu. Televizyonumuz kapalı. Uydu alıcısı gördüğünüz gibi kapalı. Sistemimiz bu. Televizyonu açtığımız zaman uydu alıcısı onunla senkronize olarak açılacak ve yayını verecek. Eğer televizyon açılmadığı müddetçe uydu alıcımız da kapalı olacak ve devamlı enerjiye maruz kalıp ısınarak bozulması önlenmiş olacak. Bütün gayemiz bu. Televizyonla açılacak, televizyonla kapanacak. Yeni nesil televizyonlarda uydu alıcıları içinde ama birçok uydu alıcısı şu anda dışarıda, harici ve ansızın bozulabiliyor. Bunu önlemek için televizyonla senkronize olarak açılıp kapanmasını sağlayan bir teknoloji geliştirdim. Şimdi onun testini yapıyoruz. Televizyonu açıyorum. Açtım. Şimdi uydu alıcısını takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi uydu alıcısına ve sistemimize enerji geldi. Aynı zamanda televizyona da geldi. Televizyonda yayınımız başladı. Şimdi olayı tam tersi test ediyoruz. Televizyonu kapatıyoruz. Uydu alıcısıyla uydu alıcısının da anında kapandığını görmüş olacağız. Kapatıyorum. Kapandı. Gördüğünüz gibi uydu alıcısı da kapandı. Bu şekilde ömrü uzatılmış oldu.